Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Neptün 2 koleksiyonunun içeriği belli oldu. Dün sadece Phantom ve Kanca ortaya çıkmıştı. Koleksiyon içerisinde Phantom ve Kanca'ya ek olarak Klasik, Bulldog ve Odin bulunacak. Zaten dünkü videoda da söylemiştim, 1,5 yıl önce gelen sızıntılar içerisinde Odin ve Bulldog da bulunuyordu. Yani 1,5 yıl önce öğrendik, anca geldiler, hoş geldiler. Koleksiyonun yan içeriklerini de şu an karşınızda görüyorsunuz. Sprey ve silah uğru gerçekten çok tatlı duruyor. Oyuncu kartını da bence çok güzel yapmışlar bu arada. Tasarım olarak çok hoşuma gitti. Birinci koleksiyonun aksine ikinci koleksiyon içerisinde bitiriş animasyonu da bulunacak. Neptün'ün birinci koleksiyonunda olduğu gibi toplamda iki renk seçeneğimiz var. Bu bitiriş animasyonu da renk seçeneğine göre renk değiştirecek. Hani böyle devasa bir renk seçeneği değil ama kancada da bıçaklarda da renk seçeneği bulunuyor. Koleksiyon bir aksilik olmazsa bu hafta vitrine gelecek. Yine yeni bilgiler gelir, daha başka ayrıntılar belli olur. Onları da ilerleyen videolarda konuşuruz. Siz Neptün 2 hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
不会再失去你们了。放马过来！
闪开，不然就电你！冲冲冲！
一步不退。时空跳跃，交给我吧。想不到吧？